Bu insanlar bir ekolü temsil ediyorlar. Ne oturdukları ev, ne ektikleri tarla, ne de mezarları. Hiçbiri düne kadar kendilerinin değildi. Amasya'nın Taşova ilçesine gideceğiz. Buradaki Karabük köyü sakinleri yaklaşık 300 yıldır tapusuz kullandıkları arazilerin resmen sahibi oldular. 236 nüfuslu köyün tapu sorunu Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce çözüme kavuşturuldu.
Bir yanda kuş cıvıltıları, bir tarafta davul ve zurna sesleri. Karabük köyü sakinleri tapularına kavuşmanın sevincini yaşıyor.
Bir camimiz, okulumuz, mezarlığımız, hatta mezarlığımızın çevre duvarını dahi yaptıramadım tapusunun olmadığı için.
Burası Amasya'nın Taşova ilçesine bağlı Karabük köyü. Köydeki yaklaşık 1154 dönüm arazi ve bazı taşınmaz malların tapusu 1700 yıllardan bu yana Süleyman Paşa üzerine kayıtlıydı. Köy sakinleri dedeleri gibi arazileri tapusuz bir şekilde kullanmaya devam ettiler. Ta ki devlet tapusu olmadığı için köylülere tarım desteği verilemeyeceğini söyleyene kadar.
Ben evime giriyorum, ev benim değil. Camiye gidiyorum, cami benim değil. Çeşmeye gidiyorum, su benim değil.
Tokat Vakıflar Müdürlüğü duruma el attı. 1154 dekar arazi dönümü 310 liradan köylüye satıldı ve sorun çözüldü. Kalan 560 dönüm arazinin satış işlemi ise devam ediyor.
Uzun saç